Günaydın. Yine bir tatil vlogu yükleniyor. Ama ilk önce bir açılış yapayım. <laughs> Biz Bodrum'a gidiyoruz efendim. İlk önce bir arkadaşımızın doğ- doğum günü yok. <laughs> Bir arkadaşımızın düğününe katılacağız. Sonrasında ailecek bir tatil geçireceğiz. Mutlu muyuz?
Bana mı?
Evet.
Evet.
Süper. Yine doluştuk. Ben yaklaşık üç hafta kadar falan kalacağım Bodrum'da. O yüzden araba <laughs> full artı full. Arkada yine her zamanki gibi aile üyelerimiz duruyor. İkisi de yeni tıraş oldu. Efendim, gidiyoruz. Bütün anları vloglamaya çalışacağım sizlere. Çok heyecanlıyım. Ay bakalım elbiseyi beğenecek misiniz? Bugün günlerden otuz Ağustos. Zafer Bayramımız kutlu olsun efendim. Bize bağımsızlığımızı armağan eden Büyük Atatürk ve silah arkadaşlarına sonsuz şükranlarımızı sunuyor. otuz Ağustos Zafer Bayramımızı gururla kutluyoruz. Şık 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 şık. Alkış, buraya alkış koyalım. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Senin söylemek istediğin bir şey var mı aşkım?
Zafer Bayramımız kutlu olsun.
<laughs> Neyse işte biz tekrardan yollardayız. Ne izleyeceğinizi biliyorsunuz. Yol konuşmaları. <laughs> Arada danslar, şarkılar, müzikler. Arada tartışmalar. Burası da böyle bir kanal. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz. Ay hala çok uzakta görünüyor ama işte o meşhur ev.
Alt altı kriterlerini yazacaksınız. Neleri yapmış, neleri yapmamış.
Gerçekten oraya nasıl gidiliyor acaba ya?
Ee, sizi şampiyon yapmış mı, yapmamış. Oyun kurmuş mu, kuramamış. Ee, oyuncu geliştirmiş mi, geliştirememiş.
Çok güzel ya. Şey, hepinizden tiksiniyorum eve.
Ee, genel anlamda baktığınızda e, oyuncularla ilgili iletişimi olumlu mu, olumlu hale getirebilmiş mi, getirememiş.
<laughs> Böyle sen kayboluyor falan ya böyle çok büyülü bir yer gibi.
Ne kaç şehir içi bir yoldan gidiyoruz ya.
Kurban olurum, kurban kurban. Günaydınlar efendim. Hiçbir şey çekmedim. <laughs> Ya düğünlerde çekilmiyor çünkü yani. Uzun zamandır görmüyoruz birbirimizi. Beraber işte vakit geçiriyoruz vesaire vesaire dans ediyoruz derken hiçbir şey çekemedim. Şimdi biz iki üç hafta boyunca, yok iki üç hafta değil, üç hafta boyunca kalacağımız eve geldik. Bir ay boyunca diyeyim hatta.
Bir kahvaltıya gideceğiz. Dün geldik buraya. Şöyle bir göstereyim. Küçük çaplı bir şekilde. Şunları da oraya astık ki kurusunlar diye. Şimdi bir kahvaltıya gidip markete gideceğiz. Sonrasında da yerleşmeye geleceğiz tekrardan. Şu anda evin nüfusu annem, ben, Şaho. Bir de Leo ve Zeus var. Acıktık. Bugün güzel bir çekerim size ben. Olur mu? Evet, bu ekip kahvaltıya gidiyoruz. Neredesin? <laughs> Hello. Ay çok acıktık.
Hı?
Çok acıktım.
Şahin kabak şey dolma geldi.
Benim gözüm ona gitti.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler. Nasıl ilk izleniminiz?
Çok güzel.
Geçiyor. Aşkım benim. <laughs> Yapma.
Tamam tamam. İyi hadi.
İki şezlong bir şemsiye fiyatını öğrenebilir miyim? Hangi sırada bir de?
Size bedava hanımefendi. İyi mi? Yüksekliği.
İyi bence. Çok güzel oldu bak anne.
Nereye bu? Büyükmüş ya. Büyüklüğü çok iyi.
Nasıl?
Büyüklüğü çok iyi. Ben küçük çıkacak diye korkuyordum da.
Ya da sudan.
Atsana oyuncağı biraz uzağa. <laughs>
<laughs> Bacağı kaldı içinde.
Aa, ben de diyorum niye öyle yürüyor? Evet, bugünkü belgeselimize takılan domuz. Burası domuzların rotası.
Oha, arkada da var.
Hani yavrusu mu?
Özge görüyor musun? Hayır, bir tane daha var. Şahin gel gel.
Burayı bence bilerek böyle kazmışlar.
Bak kaç tane var görüyor musun?
Hmm.
Bak yavrular aşağıda.
Üç tane, dört, oo bayağı var.
Sürü halindeler şu an.
Ne bakıyor bize böyle?
İşte.
Anlat.
Ne anlatayım? Şimdi ocak başına gidiyoruz.
Nereye?
Perra'nın ocakbaşı.
Nerede?
Yalıkavak'ta. Bakalım, ilk defa gidiyoruz. Deniz kenarındaymış. Güzel gözüküyor idi. Ben baktım sonradan.
Evet, ben de baktım, çok güzeldi.
Evet, geldik şimdi, şöyle bir manzarası var. Zaten birazdan daha güzel güzel gözükecek. Hı hı.
Evet, geldik. Böyle bir manzaramız var. Çok güzel. İnsan burada yaşlanmaz muhabbetini açayım mı? <laughs> Ay annemin güzelliğine bakın. <laughs> Çok güzel. İltifat bekliyor musun? Sana da bir şey söyleyeyim mi? <laughs>
Tam duruyor. İçerisinde üç çeşit peynir, avokado, yoğurt, kişniş ve ıspanak da var. Reyhanlı kuru cacık, yeşil elmalı atom, biber dolması, çiğ köfte. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ele geçmez istedim.
Gayet iyi görünüyor. Çok iyi görünüyor hem de.
Evet, çok.
Gel. Aa, kapı kapandı. <laughs>
Gel. Minik kuş.
Git git mama. Bak mama.
Git git mama. Mamayım ya ben.
<laughs>
Leo gel. Leo. Leo nerede? Ya sen yedin.
Zeus iyi geceler de haydi. Belki Leo dilemek ister. İyi geceler. İyi geceler. <laughs>
Ay saçım başım o kadar dağınık ki. <laughs> Yeni açabildim efendim kameraları. Saat üç oldu. iki elli beş falan yani. Bugünü birazcık çekeyim ya. Şimdi çamaşır makinesi bitti diye düşünüyorum. Evet. Evet, hallettik. Fıtı fıtı. Evet. Evet, bugün yaptıklarımı anlatıyorum hemen sizlere. Uyandık. Kahvaltı hazırladık. Küçük bir kahvaltı yaptık. Sonrasında markete gittik. <laughs> Yalnız çok ciddi bir şey anlatıyormuşum. Koydum karşıma kamerayı. Sonrasında biraz evi toparladık. <laughs> Biraz yorulduk. <laughs> Şimdi bir havuza gireceğim. Şemsiyeyi açayım.
Köpüşleri atarız belki havuza. Yeni bir <laughs> akşamdan hello hello diyorum sizlere. Şöyle geçeyim. Evet, dayımlar geldi. Aa, kadro tamamlandı. E neredesiniz yana?
Olacak. Ondan sonra ya bir kömür ettirir.
Ne oldu?
Masayı hazırladın mı? Sizi bekliyoruz biz hazır.
Rozdum. Ne hazır? O hazır.
Hazır. Zey zey.
<laughs> Mangal ekibi hazır. Ay yakışıklı, hani sen gülüyorsun ya inceden.
Anne de anne, anne de anne.
Ver pozunu, yap şovunu. Eee. <laughs> bu, bu arada böyle bir manzaramız var. My Leo, my Zeus, my Leo, my Zeus, <laughs> my Leo, my Zeus. <laughs> Mangal team eksik. Bir kişi eksik olarak göreve devam ediyor.
Kimmiş eksik?
Şahin. Gözüm çıkıyor. Yerli mi babam, yerli mi?
Geldi.
Ne yapayım, yayın mı?
Yere bırak, yere bırak.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sen ağzını Allah! Açıyordum.
Ne oldu?
Allah fikrini açıyordum. Gerizekalı. Ya tutarım ben bunu. Bir tutarım ki. Biz girmiyoruz değil mi? Biz girmiyoruz.
Girmeyin zaten. Lütfen.
Peştem al Özge.
Peştemal şahit.
Yeni bir günden günaydın. Şahincan, Cancan bize kahvaltı hazırlıyor. Çökmüş vaziyette. Ben de ne yapıyorum? Filenin sultanlarını izliyorum.
Hadi.
Sana dön dedim.
Öyle mi?
Ben de İnsan ablaya oynatıyorum, o benden.
Ha.
Ya ne yapayım?
Vallahi.
Ben de sanki kazanamıyorum.
Annem de.
Hmm.
Mavi.
Mavi. Tamam peki mavi olsun.
Zaten gelecek oradan bir, bir şeyler bana. Değiştirecek şimdi işte. Bitirdiniz adam be. Yok.
Gelişim artı dört.
Ne istiyorsunuz?
Yani kırmızı.
Kırmızı.
Tamam bir anladık onu.
Ne istiyorsunuz? Sinirlerim bozuldu.
dört bir bir bir. Üçünüzü toplayın, benim kadar el kazanmış olmayın.
Buralar çok güzel ama.
Bence buranın sahil şeyi de var ha, ya yolu da var bence.
Evet efendim. Asfalta geldik. <laughs> Benim tabirimle bıdı bıdı.
Bıdı bıdı.
<laughs> Bıdı bıdıya geldik.
kırk beş dakikalık yol.
kırk beş dakika yol geldik. Bir saat yol geldik aslında.
Ne bir saati be.
Bir saat.
Abartma. Gel bakayım şöyle neymiş?
Balkan Köprüsü varmış bak şurada. Heh, kam- video yasak diyor.
Gel gel. Kızım özel mülke giriyoruz.
Köprü üzerinde fotoğraf çekmek yasakmış. Biz köprü üstünde değiliz yani buraları çekebiliriz. Burası neydi? Ant Heaven.
Evler çok güzel değil mi?
Evet bayağı güzelmiş. Şu an Ant Heaven'dayız. Ay ışık terste kaldı. Güzelmiş ama çok güzelmiş burası gerçekten. Beğendim.
Gel hadi.
Özge bunu beğendi.
Annemi ikna edelim burada ev almaya.
Heh.
Çok güzel bir bence.
Evet.
Vallahi.
Niye?
Ben çekemiyorum.
Aa, düşeceğim.
Bak orada restoran var, gel.
Aa.
Gel, annemleri de çağırırız gel.
Olur.
Nasıl?
Şey, bir şey demedim. <laughs> Aman dikkat et.
Çek bakayım ben. Güzel bir poz.
<laughs> Benim her halim güzel diyor fotoğraflarına. Erkekler niye böyle ya?
Ablam bu tarafa gelsin ya.
Tamam gelin bir bakalım güzel miymiş?
Bak ağaç çok güzel.
Heh, ağaç güzel.
<laughs> Serhan beğendi.
Serhan bunu beğendi mi? Güzel ya. Çok şey burası yazlık. Böyle bir kafeye geldik. Kafenin ismini asla bilmiyoruz ama. Anti, ay, anti deyip duruyorum ben buraya ya.
Anti.
Anti-Heaven'ın içinde bir kafedeyiz. Neymiş? Hmm, bu markası değil. Güzelmiş burası. Şimdi Balkan Köprüsü'nden geçiyoruz. Balkan Köprüsü'nden geçiyoruz.
Beyaz yapmışlar ama olmadı.
Hmm. Antre.
Aa!
Hı?
Ay, evet.
Aa, elini kesmiş baksana.
Biraz önce şuradaydık zaten. Orası girişi.
Sen?
Ay, çok tatlı şeyler var. Küçük arkadaş var burada.
Aa. Aa, şu çok güzel bak bence.
Hı, çektim onu. Burası Zayı. Tabii ben çekemedim.
Gel Özge şuralara bakalım. Turgay.
Hem de size biraz içeriği göstereyim. Çok güzelmiş.
Nasıl? Çok güzel.
Çok güzel bak.
Bak şu orada yapmış.
Hmm.
Çok iyiymiş. Güzelmiş onun, evet.
on altı dokuza mı çekiyor?
on altı dokuz. Burası da böyle sanat eserleriyle dolu bir yer. Mesela bu Hanifi Yeser'in Güller Dökümü isimli eseriymiş. Mamacita çekim yapıyor. Küçük influencer. <laughs> Burası, bu bahçe yemek yenilen kısım. İnanılmaz büyük bir araziye sahip burası.
Üç saat bakalım güzel görünüyor.
Zeytin ağaçları, çok huzurlu bir yer. Bodrum'a gelirseniz mutlaka burayı görün derim. Farklı bir deneyim. Kütüphanesi de var çünkü biz giremedik, orası kapalıydı. Karşılaştık. <laughs>
Aynen. Nereden çıkıyor?
Şuradan gideceğiz. <laughs> Böyle de bir girişi var. Evet, şimdi evdeyiz. Kanlayı beklerken onu oynuyoruz. Bu şekilde.
Şimdi bir şey geldi mesela.
Benim.
Benim telefonum burada.
Hı. Hı.
Kanlay'da gözükmüyor ama. Ay hiç gözükmüyor. Böyle kanlı, şöyle kanlayı göstermeye çalışayım size. Aa, gözüküyor.
O şey yaparken
Ha?
Gözüküyor bak.
Hı? Burada şey ama ya.
Evet. Şimdi Zeus'u yıkayacağım. <laughs> Zeus gel. Yavaş çarpma. Heh. Gel bakalım. Üşür mü acaba bu suyla?
Ne bileyim ben ana.
Üşümez herhalde.
Benim çıkardı. Ha, havlu getirmişsiniz. Aferin Zeus ya. Nasıl uslu duruyorsun? Yani.
Bu ne küçücük ya? Kafamını mı sarayım o? Heh, kafası. My, my şeylam duş aldı duş. Thank you. Aferin sana.